Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi DaFuq yeni bölüm yayınladı. Onu izleyeceğiz. Dün akşam on birde yayınladı. Dün akşam ben baktım ama dün akşam çekmedim. Ee, bugün çekiyorum. Şimdi bakalım. Burada kameramanlar bomba atıyor. Evet. Yeni bir silah gelmiş bize. Şöyle mavi kor. Yani mavi çekirdekle yapılan bir ışık sanırım. Çünkü Titan kameramanın içindeki bu em, çekirdek de bu renkteydi. Galiba o çekirdekten yapıldı. Diyeceğim de yok ya, ondan yapılmamıştır. Ama bu silah çok güçlü bir silaha benziyor. Evet, bizimkiler kaçıyor. Ama bir şey diyeceğim. Önceki bölümde biz mağaraya girmiyor muyduk? T V man'lerle falan. Niye buradayız? Değil mi arkadaşlar? Evet, artık kameramanlar da Titan kameramanlar da Speakerman'lerin silahlarını kullanabiliyorlar artık. Çok güçlü bir silaha benziyor. Evet, burada tuvaletler geliyor. Bizimki pusu kurdu. Hepsini öldürdü. Ne geçti lan az önce? Evet, bunu bu çok upgrade almış ya. Kalkanlı malkanlı. Evet, mermimiz bitti. Lan bu ne? Evet. Evet. Titan Kameraman. Evet, en son Titan Kameraman'la Titan Speakerman upgrade almıştı. Evet. Uy. Hayırdır lan? Deyip atışımızı ediyoruz. Titan T V Man. Titan Speakerman de geldi. Ekip tamamlandı. Artık tam Speakerman'i de iyileştirme vakti geldi diyor. Ve iyileştirdi. Çok büyük güç geldi. Çok güçlendi. Kendisi. Çok çevik hissediyor kendini ve pa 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 para.
Evet, kolunu aldı. Tekrardan. Göğsünü. Buradaki ışık ne ya? Titan kal. Abu abi. Lan Titan Speakerman öldü mü yoksa? Ölmemiştir ya. Ölmez ölmez. Oğlum sen halletseydin ya. Yordun adamı. D J D J tuvalete ne oldu? D J tuvalete ne olmuş? Oha. Çok büyük upgrade almış arkadaşlar. Ne oluyor lan? Astro tuvalet mi? Ve mavi koru bile etkilemiyor. Öldüreceğim lan seni diyor. Diyor ha ha ha. What? Işınlandı. Titan T V Man kendi silahıyla kendisini hasar aldı. Lan adam yeni geldi. Bir soluklansaydı. Evet, burada upgrade gelmiş. Ee, Speaker Woman'a. Şöyle dört uçak ve arkasında bir şeyler var. Burada ee, Kamera Woman'a da şu şunlar bir şey gelmiş. Ve şimdi oradan gidelim. Oraya diyor. Şimdi gidiyoruz. Arkadan giriş bulduk ve bizi izliyorlar bunlar. Destek ekip geldi. Tamam, rahat olalım diyorlar. Ve lan biz aşağıya inmiyor muyduk? Niye yukarıya çıkalım? Çıkıyoruz. Aha, ışıklar gitti. Lan bunlar şey yandı. Yoksa şey bu tuvalet bu tuvaletler bizi fark etti mi yoksa? Neyse arkadaşlar, bu kadar da. Görüşmek üzere. Bay bay.